Bugün ne videosu çekiyoruz biliyor musunuz? Manavdayız. Bu ne videosu çekiyoruz, tamam mı? Bilen kazanır, ödül alır. Şimdi geç Hasan Ali karşıya. Bu ne?
Elma.
Hangi renk?
Yeşil, sarı.
Tamam, geçin.
Yeşil, yeşil.
Peki o ne?
Elma.
Evet.
Mandalin, portakal, yok mandalin.
Ha.
Mandalin bu.
Portakal. Zeynep bildi, hadi.
Kavun, kavun.
Evet.
Kavun. Armut. Armut, elma.
Evet, armut. İlerideki ne?
Yeşil, yeşil elma.
Gelin bu tarafa bakalım. Şu baştaki ne?
Ananas gibi.
Evet, bu ne?
Üzüm. Şeftali.
Hayır, bu kayısı.
Kayısı. Erik.
Bak erik.
Kayısı.
Zeynep çiçek. O ne Zeynep? Hindistan cevizi alalım mı, ister misin? Ver bakalım. Ne kadarmış bu? Kilosu. Tamam. Hasan Ali bundan alalım mı? Yer misiniz ikiniz de?
Yerim, kırayım ben.
Hayır hayır hayır, kırma. Sakın.
Ayağımla. Ayağımla yiyeyim mi?
Zeynep iki tane alalım istersen ondan. Bir tane daha al anneciğim.
Bir tane küçük yerden.
Olsun, ikisini de alalım, olur mu? Seviyorsun ya sen. Tut bakalım ikisini de. Şimdi Hasan Ali gel.
Bu ne? Erik. Bu ne?
Hasan Ali bundan ister misin?
İsterim.
O ne Hasan Ali?
Kiraz. Kiraz.
Kiraz. Tamam. Muz da alalım mı? Tamam, muz da alalım, olur mu? <laughs> Hindistan cevizini Zeynep çok seviyor arkadaşlar. Gel. Karpuz da alalım mı? Hasan Ali, Zeynep karpuz alalım mı? Tamam, bir tane de bundan alalım, tamam mı?
Aldım.
Hadi bay bay yapın arkadaşlarınıza.